Yeni sezon için transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray'ın Osimhen sonrası hamlesi belli oldu. İddialara göre sarı-kırmızılılar Almanya ekiplerinden Freiburg forması giyen Kiliann Sildillia ile ilgileniyor. Galatasaray, Leroy Sané transferinin ardından Osimhen transferinde de mutlu sona yaklaşmak üzere. Yeni sezona Avrupa'da başarı hedefi ile hazırlık yapan Sarı Kırmızıların Osimhen sonrası nereye takviye yapacağı belli oldu. Fransız basınında ortaya çıkan iddialara göre Galatasaray, Kiliann Sildillia ile ilgileniyor. G A L A T A S A R A Y D A N sağ beke takviye, Osimhen sonrası hangi transfer hamlesini yapacağı henüz bilinmeyen Galatasaray'ın yeni rotası belli oldu. Osimhen'in bonservisinden dolayı kaleci konusunda Günay Güvenç ile devam etme ihtimali bulunan Sarı Kırmızılılar, sağ beke takviye yapmaya hazırlanıyor. Fransız basını L'Equipe'in haberine göre Galatasaray, Alman ekip Freiburg forması giyen yirmi üç yaşındaki sağ bek Kiliann Sildillia ile ilgileniyor. Ancak haberde Fransız sağ bek ile Hollanda takımı P S V'nin de ilgilendiği belirtiliyor. K I L I A N N S I L D I L L I A istatistikleri, bonservis değeri, Kiliann Sildillia bu sezon Freiburg formasıyla yirmi iki maçta toplam sekiz yüz altmış altı dakika süre aldı. Bu karşılaşmalarda iki gol atan Sildillia, sezon boyunca yaşadığı sakatlıklar nedeniyle sadece altı maç kaçırdı. Transfermarkt'ın beş Haziran iki bin yirmi beş tarihinde güncellediği verilere göre yirmi üç yaşındaki genç Fransız oyuncunun on milyon euro bonservis değeri bulunuyor.